Bir süreç oldu ee, ama çok şükür güzel sonuçlandı. Ee, evet, Malatya'yı ben de çok seviyorum. Ee, onlara da bundan sonraki e, mücadelelerinde başarılar diliyorum. Bana kattıkları her şey için dört yıl boyunca çok teşekkür ederim onlara. Ee, hocamıza çok teşekkür ederim. Çok ısrarcı oldu transferimde. Ben de geldiğim için mutluyum, memnunum. İnşallah hepimiz için e, güzel bir başlangıç olur. Öyle de devam eder inşallah. Süper Lig'deki e, hikayem onunla, hocamla başladı. Erol hocamla başladı. İlk e, Malatyaspor'a transfer olduğumda e, hocamız Erol Hoca'ydı. E, beni ilk oynatan, Süper Lig'de ilk forma şansı veren de kendisiydi. E, sağ olsun. Buraya da e, gelmemi çok istedi. E, ben de yani onu da kıramadım. E, biraz da bunun da etkisi var. E, beraber onunla beraber çalışmak, çalışacak olmaktan mutluyum. İnşallah hepimiz için güzel olur her şey. E, bir sürü görüşmeler oldu. Tabii ki benim görüş benim görüşmelerim oldu. Kulüpler arasında görüşmeler oldu. E, ama e, kulübümün, Malatya'nın e, bir beklentisi vardı. E, onların da istediklerinin yerine getirilmesi gerekiyordu. E, burada en ciddi, en kararlı duran Gaziantep F K'ydı. E, Malatyaspor'un e, çıkarları doğrultusunda ben de hareket etmek istedim. Onların da zor bir durumu olduğu için. E, onların istediği, e, Malatya'nın istediği, benim de Antep'in istediği, benim de istediğim gerçekleşti. Transferim böyle gerçekleşti. Ee, İnşallah hem ben B S olarak hem de takım olarak e, hocamızla, yönetimimizle, oyuncu arkadaşlarımla, taraftarımızla e, önceki yıllardan daha iyi bir Malatya şey e, Antepspor izleteceğiz inşallah. Alışkanlık oldu uzun bir süreden sonra e, inşallah e, iyi bir Antepspor, e, güçlü bir Antepspor, kararlı bir Antepspor, Gaziantep F K izleteceğiz inşallah. E, hem taraftarımızı hem de e, biz futbolcular içeride mutlu olmak için mücadele.
Players here. Listen to me. Listen to me. Good. Make it better.
Evet Mustafa.
You show the way out.
Try to find the target. Stretch your feet, your legs.
Stada da çekiyoruz. Kelle fotoğrafı. Statta böyle durmuş kelle fotoğrafı.
Ersin özellikle.